LoL bu arada Avrupa, Amerika'da falan hala çok büyük ya. Ama Amerika'da da yavaş yavaş bitecek.
Avrupa'da çok daha büyük bu arada.
Aynen.
Amerika'da bitiyor bu arada. Çok izleyici çok az.
Bak bitmesinin onun sebebi de başarı olmaması. Türkiye'de de aynı şey bu arada. Millet tilt oldu artık.
Bence Türkiye...
Bana o yüzden gibi geliyor.
Ah bilmiyorum ya. Biraz ekonomiyle de alakalı. Ekonomi bu kadar kötüyken bilmiyorum.
Tabii.
Zor yani espor yönet şey yapmak. Brezilya'da başarı yok ama hayvan gibi izleniyor. Abi Türkiye'de Brezilya gibiydi. Sonra ne oldu bilmiyorum ya. Ben şey düşünüyorum. Mesela sosyal medyaya bakıyorum. Benle Closer'ın Türk fanları falan bayağı bir azaldı, tamam mı Asım? Diyorum acaba artık herkes böyle eğlenceli işlere bırakıp çalışmaya mı gitti diye düşünüyorum ekonomiden dolayı. Brezilya'da hardcore sosyal medya kasan oyuncu ve influencer sayısı çok fazla. Evet, onun da etkisi var. Mesela Türkiye'de oyuncular, tanınmış oyuncular retire olduktan sonra mesela kim olsun? Ferit Karakaya olsun, Elvin de olsun, @fabFab olsun falan filan. Böyle isimler gittikten sonra e-sporda desteklediğiniz kimse kaldı ki TCL'de mesela? Birkaç kişi. TCL'in son vurgununu biz yaptık ya. <laughs> Side Note'la son vurgunu yaptık. Ben, Zeitnot, Kakao, Snowflower, Bullu. Son vurgun oydu yani chat.
Harbi öyleydi.
Abi o maç bir şey değil mi? Biz 2-0'dan 2-2 oldu seri, finali kaybediyorduk ya.
Oğlum o bayağı yakındı bu arada o maçlar.
Bayağı yakındı ya.
Fazla yakındı o kadro için.
Kanka ben orman oynuyordum ya. <laughs>
Bunda problemler vardı ama ya galiba ben öyle düşünüyorum.
Takımda çok sıkıntılar vardı. Kakao bir aydır solo queue atmıyordu kanka, yemin ederim bak.
Aynen. <laughs>
Bir aydır bir tane bile solo queue atmadı. Son oyunda solo queue account'una bakıyorduk falan Berkay'la. 28 gün önce. <laughs> Evet.
Oha.
Adam adam.
İşte Koreliler de bazıları trollüyor abi size denk. Bana hiç mesela trolleyen Koreli denk gelmedi öyle yabancı.
Leash atayım mı?
Atma atma. Atamıyorsan atma. Ben bilmiyorum ki.
Ya atabilirdim aslında.
<laughs> Yarı bilmiyorum.
Çünkü pek bir şey yapamayacağım bu lane'de zaten.
<clears throat> Ben
Kanka galiba mavi başladı, okey?
oğlum ben bu Red'i hala alamadım.
<laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Anca öldü.
Sıkıntı yok, hallediyorsun. Broken Blade'in yonunu gördün mü?
Benim altımı
Fena yon oynuyor ha.
aynen.
Fena yon oynuyor BB.
Kanka Yon oynayan elemanlar bir de tehlikeli oluyor ya. Her şeyi oynuyor oğlum o Broken Blade.
<laughs> Kanka o çocuk hep yetenekliydi zaten ama.
Aynen. Karşı draft yaparken çok zorlanıyorsundur ya. Üst koridor olarak biraz sıkıntı. Sizin maçınız ne zaman G2'le ya? G2 mahvediyor burada.
3. hafta galiba.
Harbiden. Adam o haftaya yani.
Kanka Excel'le bayağı güçlü. Haftaya Fnatic Excel.
Aynen adamlar Excel'i. Smurf'e oğlum adamlar Excel'i direkt mesela.
Evet, Excel'le bayağı iyi. Smurf'ü koyuyor. Rogue'a da Smurf attılar. Bu arada Rogue'un draftı bence 7 kat daha iyiydi adamlardan, yine yendiler.
Bizim bot öldü ben gidemeden.
Onlar fena scaling ya. Biz bu oyun Asım, early game'i atlatmamız lazım. Sen bize köprü olacaksın Asım. Early game'i taşıma köprüsü.
Nocturne pikiyle.
Kanka olamıyorum ya.
<laughs> Nocturne pikiyle.
Adam double crab yapacak bu arada. Blue'yu zar zor aldım. 50-50 dedik Blue'yu az önce.
Kanka adamlarda top prio var, dikkat.
Allah'tan bende kaldı. Mid'de de Soraka var yani. Oğlum ne yapacağım ben?
<laughs> Kanka level 6'ya kadar öyle yap öyle yap.
Base mi atayım ben? Base atıyorum ben.
Level 6'ya kadar direneceğiz.
Pink aldım ben, geliyorum ya.
Kanka ben bir takımda oynarken benim analiz şey diyordu. Fab Fab dakika 7.30'a kadar trinketini <laughs> kullanmıyor.
Oğlum kim lan o adam? İsim ver bana.
Bilmiyorum. Ama doğruydu kanka. <laughs> Doğruydu.
<laughs>
Doğruydu. <laughs> Trinketini kullanmıyor dedim chat. Şu ward var ya.
Pink bırakayım şuraya.
<laughs> Pink bırak.
Bir şey yapamayız bu adamı.
Helal be, eyvallah.
Kardeşim ben önceden biraz weak'tik. Mekaniklere güveniyorduk. Jungler gelse ne olur diyordum.
<laughs> Kanka Punky mesela bırakmış mı krabı?
Oğlum adam almamış lan krabı. Evet.
Punky mesela her zaman öyle yapıyor. Jungle yokmuş gibi oynuyor Punky. Punky'nin stili o. Geldim geldim geldim. O mu aldı?
Yo, ben aldım. Smite koy.
Ha, helal helal. Dedi o playstyle kötü değil bu arada. Karşı jungle yokmuş gibi oynamak. Yani riskli ama mesela bot lane'in Caitlyn Karma diyelim ya. Karşı jungle'ı kendine çekiyorsun. Jungle yokmuş gibi oynayarak. Caitlyn Karma rahatlıyor.
Bunda mesela Nuguri Dışay falan yemin ediyorum öyle oynuyorlar bak. Çok ciddiyim.
Çoğu öyle oyuncu öyle oynuyor bu. Ya iyi oyunculardan çok var.
Arada 0-10. Aynen. Ya arada 0-10 oluyor adam ama işte ben de onların mesela taktiğini kullanıyorum. Bana sövüyorlar.
<laughs>
Nuguri yapınca ama
Kanka ama mesela onlar ne oluyor biliyor musun? 1v1'e o kadar ağır yeniyorlar ki gank atılacak duruma gelmiyor adam. Bot lane ölüyor. Viego bot.
kanka savaşamayız ki orada 3'e 3 ben artı olmadan.
Az sonra seni pinglerler. <laughs>
Ben onları mütlesem vallahi bir şey yapamam ama harbiden yapamam. Ne yapacağım ki onlara?
Abi bizim draft bak pingledi bir tane. Bizim draft sucks ya. Fena kötü draft.
Ben şu red alıp geleceğim galiba. Ama wave kötü. TP'si var mı adamın?
Olmaması lazım.
Ben bir de gideceğim galiba. Onu dive'lar mıyız? Dive'layamayız gibi.
Aa, ulti atıyor bana. Dövüşüyorum.
Geliyorum. Topa koşuyorum.
Ulti atacağım kendime, sen ulti at.
Hı, yaklaşacağım.
Flashlayacak.
Bana
Bozuk çar kanka ya. 70 tane de işi var. Helal. Movement speed vereceğim.
güzel.
Çok sıkıntı çar kanka. 70 tane deşi var cidden ya.
Oğlum bana flameliyorlar. Sezon 4 plat diyorlar lan.
Kim? <laughs> Sezon bu. Oha.
<laughs> Make it Turkey Trip Back and Forth.
Oha. Sezon 4.
<laughs>
Sezon 4 ne lan?
Oğlum adamlar ya lan bu Smurf hesap benim adamlar ne sövdün oğlum?
Sezon 4 plat. Oğlum sezon 4'üne flame atmazsın. Sezon 13'teyiz, 12'deyiz. <laughs>
Adam ormanımı alıyor ya. Karşı ormana girmem lazımdı ya. Züks'ün oynayışa bak. Arkanda kimler var oğlum senin? Oo fena geliyorlar.
Ben topa ulti bakacağım. Adam flash'ı yok. 10 saniye şu an.
Şey skill'i de yok. Şu kendini geriye atma skill'i var ya, ya da ileri. Şu an bildiğin free kill.
Hı hı.
Ama ultisini bloklaman lazım, okey?
Okey. Bizim Lulu geldi bir de. Range'im az kaldı.
Güzel gözüküyor. Gayet iyi. Bir şey diyeyim mi? Ha, base'e ihtiyacın var mı?
Yok aslında. Şuraya bakayım. Pinky taşısam mı lan?
Ha, şurada kal, chunklarsın onu. Gelecek bence. Gelmiyor bile, terbiyesiz. Ultisi de yok kanka, arkasından çıktığın anda öldü.
Aa.
Bekle. Ben yokum.
Ya bekleyemedim. <laughs> Lan arkasından çıktılar öldü dedin.
<laughs> Kaçtı. Ya ben olsam öyle. Neyse, sıkıntı yok. Öldü adam.
Ben biraz bıkladım.
<laughs>
Oğlum vallahi geri dönecektim. Ben de inanıyorum. Saf adamım ben oğlum. Deme öyle şeyler.
Kanka şey zannettim ya. Seni beklersin zannettim.
Aa.
Ha, kaçış skill'i yok ya. Geldiğimde bir fear koysan.
Kanka ben Herald'ı buraya bastım. <laughs>
Sıkıntı yok. Bir şeyler bitiyor zaten. Soraka'yla al kanka goldu. <laughs> Helal. <laughs>
Kendim alayım bari. 3 plate aldık. O Soraka seni heal'layacak işte ileride ya.
Sen adamın jungle'a gir ya.
Öyle düşün. Ultim geldi.
Topun ultisi yok.
Ultin var senin de değil mi?
Flash'ı var. Aynen benim var.
Bence deneyelim onu ya.
Aldım kuleyi ya. Aa, Viego burada.
Tamam dur sen. Ama Nautilus yürüyor.
Viego'yu da avlayak mı? Bence bas.
Dive'larız bu arada.
Nerede bu adam?
Tam boş ver, dikkat et. <laughs> Çık çık, ben base atıyorum. <laughs> Lulu anama sokuyor büyük ihtimalle.
Yok yok, Lulu'yu ben mutlemedim. Bir şey yazmıyor. Twitch'i mutledim. O sövüyordur.
O fena arkalıyorum kanka.
Ne yap?
Arkalıyoruz.
Öldü bu.
Ben fena koşuyorum arkadan. Viego da orada mı koşuyorum?
Flash'ı var, okey. Ultisi yok, flash'ı var.
Hiçbir şeyim yok ki benim de ama.
Sen biraz yavaşsın.
<laughs> Oğlum koşuyor.
<laughs> Sen biraz yavaşsın.
Bu kadar koşuyor içer.
Aa, ultim var, ultim var, dövüşelim.
Heal'ı arttırıyor ya, ben ona bayılıyorum. Benim ultim yok.
Raptor'u çalmaya geldiler.
Oğlum bırak lan. Ultim bir olsa.
Saldır oğlum Twitch.
Abi bizim Twitch çıkıyor.
Lulu'ya movement speed verdim asist almak için. Nasıl almadım lan?
Helal. Herald'da da alıyorum ben direkt ya. Ben farm almıyorum gibi düşünüyorum ama.
Kanka okey. Maviyi alıyorum ben.
Al al.
Bak bak.
Ultim 20 saniye. Ne yapıyor adam? Ultini aldım. Geliyorlar bu arada.
Yamultun bunu ya, yamultun. Kanka kafasını... Aa, arkada. Yendik burayı, yendik.
Al onu, al al.
Yendik. Göremiyorum. Hayvan gibi vuruyorum.
Gel gel.
Geliyorum. Helal. Şurada bir yanında Nautilus var. Gayet iyi. Shutdown'lar havada uçuşuyor.
Senle biz kaybetmeyiz 2v2'leri ya. Direkt mahvederiz. Ben de güçlüyüm bu arada.
İmkanı yok. İstiyorsan gel arkama geç. Direkt T2'ya doğru gidelim.
Ha geleceğim. Direkt arkana geleceğim.
Soraka ultimiz falan da var.
Soraka çok rencide etti benim ya. Moralim bozuk hala oradan bir yanığım var. <laughs>
Nasıl rencide etti ya?
İşte Season 4 plat Turkish trying to see high elo falan diyor adam.
<laughs> Sizin... Ben hayatımda böyle bir flame görmedim. Sezon 4. <laughs> Sezon 4'te flame at. Oğlum sezon 4 plat dediğin şu anki Challenger'dan daha iyi lan.
<laughs> Abi bu benim main değil de sezon 1'de Golden mesela ben galiba sezon 2 veya.
Kafasına bas dalabilirsin.
Ama ona direkt basacak mı ulti ya?
Kimseyi görmüyoruz ama.
Range'imde değil. Oğlum bunun range'i ne kadar düşük. Şuraya geliyor range'im şu an.
Şu an biraz fazla deep sanki.
Oğlum kimseyi görmüyoruz.
Şu an deep.
Hı.
Ben şu wave'i almaya geldim.
Kanka bu 5 kişi bile gelirler. Orada
Evet. Geliyorlar gibi. Aynen. Diğerine vur.
bunu alıp kaçıyoruz alabilirsek.
Kanka sen run run run.
Görüşürüz.
My bad ya. Bence pozisyon çok kötü.
Yani
Adamların 5... Aha Twitch kesiyor. Twitch hepsini kesiyor.
Oo çok güzel geldi.
Gayet iyi.
Oy oğlum bayağı iyi oldu lan bura. Bait dedin kanka sen orada üstün oyun bilginle de farkında bile değilsin.
<laughs> Pozisyon çok kötü ya. Şöyle bir tipi attım. Kıvama göre başlayalım. Bence başladık bile ya. Twitch ne yapıyor bilmiyorum da ben başladım. Viego oğlum Nautilus hepsi geliyor kanka.
Kanka bu çok kötü gibi. Ölümüne mi?
Baya kötü. Çık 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 çık. <laughs> Twitch kaldı orada.
<laughs>
<laughs> Soraka'ya dalıyorlar. Koruyun Soraka'yı. Kanka ultim yok. 15 saniye.
Aldınız aldınız orayı.
Vuruyorum vuruyorum.
Yok orası lose gibi. Baronu verdik ya.
Kanka ya Twitch kaldı orada. <laughs> Twitch'i pingleyeyim kanka bir tane.
<laughs> O bak. Girmemem lazımdı ya. Ben girip W basıp çıkacaktım da oradan flash'la.
Ultim olsa var ya senin girmen çok iyiydi bu arada. Kanka gelsene bana, gel gel gel. Çaktırmadan göstermeden gel hiçbir yerden.
Geliyorum. Gördüler ama.
Bence bu adam oynandı. Ben oynamaya başlıyorum.
Düşüyorum. Tek o.
Öldü bu. Geri gelecek buraya. Ultisini blok. Helal. Dikkat.
Hayır. Ben öldüm galiba.
Ultim var sana hala. Ultim var, ultim var.
Tamam.
Kaç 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 kaç.
Eyvallah.
Aha trollüyor.
Aa bu ne?
Nautilus geldi. Kaçın.
Tam flash'ı yok, güzel. Word tamam my bad.
Rabadon aldım. Rabadon aldım base'de.
<laughs> Word kaçın.
Tamam baron pushlarından bir tane oğlum. Adamlarla aynı gold'u kazandık. Sadece bir tane dragon kaybettik. Mad Lions Smoke.
İki sıçrası, adamların sıçrası da yok bu arada, güzel.
Evet, Kai'Sa Yon flash attı.
Ben stopwatch alayım bir tane de.
Bayağı iyi oldu.
Lan adama direkt ultim bassa. Oğlum adamlar midden oyunu bitirecek. O adama direkt basıyorum ulti ya.
Yok yok. Gidebilirsin. Ultisi olabilir.
Oha, ben nereye öldüm? Helal. Tamam, adamlar burada. 5 ve 5 atacağız.
Adamlar buraya geldi.
Sonra can bas oğlum herkese.
Bizim adamı fuller. Lan kuleye al kuleyi.
Twitch görünmez ol. Yok yok, bence pozisyon alın, pozisyon alın.
Almayalım mı? Tamam. <laughs> Aha.
Onun da flash'ı yok. Pozisyon alın sadece. Boş ver. 5 ve 5 4 5 ve 4 olacak bura. Ultim var aslında bu arada. Front oynarsan ultilerim seni. Don't worry.
Stopwatch da var.
Tamam, şimdi mid kuleye oynadık. Bot kule.
Mid kuleye bir anda. Heh. Geliyorlar.
Tamam, geri çekilebiliriz.
Önde duruyorum.
Geri çekilebiliriz.
Oo, makro gameplay.
In-game leader mi ben? <laughs> Viego tur hard inting, hard inting. Oynayın ya. Nautilus, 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 Nautilus.
Aha size doğru. Helal.
Gayet iyi. Ultin gelmiyor mu? Yok, atmışsın zaten. Tamam, ben o zaman bir bot wave'i alayım.
Köle gibi dinliyorum ya kolu. Al al.
Bot wave'i alayım. 16 olacağım.
Oğlum şu maça bak. Sanki scrim atıyoruz anasını satayım.
<laughs> Aa, bu ne? Neyse, salın gitsin onu.
Ultim geliyorum.
Sal gitsin. Farm ya, farming, farming.
Sen 16 olacağım biter.
Aynen.
Oğlum bak raidlerimi alın alması da tank da lazım bize. Benim de almam lazım dostlar.
<laughs> İyisin iyisin.
Bak.
Sıkıntı yok. İyisin. Oyunda geri değilsin.
Harbi yok değilim canım.
14 ol yat, keyfine bak.
16 olsam ultinin range'i de artıyor galiba ya.
Gerek yok o kadar ya.
Aynen. Hoşuma gidiyor ya. <laughs>
<laughs> Ultim var. Atak. Atak guys.
Ultim var. Direkt birini ayrı gördüm mü saldırıyorum ha. Nautilus?
Basabilirsin.
Allah ya.
Ultim var, ultim var, oyna.
Yone?
Twitch'e dikkat.
Güzel.
Oo. Ziggs çok vuruyor ya.
Evet. Bu alan kötü. Ultim gelecek yine 50 saniye.
Ha, Ziggs çok sık. Mid'den gitmek lazım. Ya da buradan girin.
Girmemiz lazım.
Ya da mid'den. Ben mid'den gidiyorum aslında.
Ne yapıyor lan bu adam?
Zhonya'm var.
Ben öldüm. Ha ölmedim. Oo!
Oha, nasıl kesti bu beni?
Al helal.
Oğlum adam ölüyken kesti beni.
O güzel, biz aldık bunları.
Helal helal. Kai'Sa Ziggs'e dikkat. Pulla pullayın pullayın.
Kanka smite'ım yok. Smite yok.
Öyle mi? Ya
Smite yok burada.
Lasti de dalsın.
Oğlum ne yapıyor?
<laughs> Tamam tamam.
Ne yapıyor lan bu adam?
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Kanka adam niye trollüyor?
Abi beni ne öldürdü? Adamın geriye gidişi öldürdü. Adam ölürken geriye gitti. Keşke Zhonya bassaydım, öyle bir mekanik olduğunu bilmiyordum açıkçası oyunda. Twitch. Abi Twitch'e gitmem lazım. Dikkat.
Ahem.
NT.
Exhaust yedim.
Kai'Sa ulti attı mı?
Nautilus ultisi yok. Attı. Exhaust'u da yok. Exhaust'u da ben yemedim ha.
Baron'a girecekler galiba. Twitch görünmez ol.
Ne yapıyor lan o? Ölür o, ölür o. Aha güzel.
Gayet iyi. Baron alacağız şimdi sen doğunca. Mid mid divan. Mid divan aslanlarım.
20 saniyem var.
Ben vururum.
Oğlum bana kim vurdu böyle ya, yamuldum.
X vurmuştur.
Nautilus'un ultisi de yok.
Birini gördüğün anda da basabilirsin.
Biliyorlar mı lan başladığımızı?
Bence Baron'un da wardları var, o yüzden peeklemiyorlar. Pink ward var mı?
Oo, aa, oğlum ward'un üstüne oturmuşuz.
Orada varmış.
Geldi adamlar bu arada.
Bence dönmemiz lazım, dönmemiz.
Hı hı.
Bak bak, Nautilus zıpladı buraya. Bastım.
Kanka.
Oyna oyna, agresif oyna.
Kill atın lan. Güzel. Aa, Baron alalım ya.
Sıkıntı yok.
Bitirir miyiz lan midden? Onları alırsanız biter.
Kanka şurada biri var, onu kesmek lazım.
Bunu fearlayacağım.
Devam devam, şuradan şuradan devam et. Abi bu slow ne?
Kaçtı gibi o. Aa, dur dur öldür. Aldın onu. Helal. Midden biter lan burada. 40 saniye var. 30 saniye yönüyor. Biter mi?
Lan midwave almam lazım ama.
Bitmez gibi bu arada.
Bana da bitmez gibi geldi ya. Tutarlar Baron.
Ultine bile gerek olmuyor de ultini çok vurduruyor bu arada ya.
Benim ulti iyi de AP'yim ya.
Adamlar mahvoldu.
AP iyi vuruyor.
Adamlar aldı vision'u.
Mahveder. Basabilirsin tuşlara. Kaysa. Yolladım sana ultiyi. Oha!
Oo!
Oha!
Oo, triple. <laughs> Penta penta gel buraya.
Şuradan bir yerden kaçıyor şerefsiz.
Gel gel. Sen aşağı atla, ben buraya bakıyorum.
Ben topa TP atıyorum ya.
Penta penta oğlum nasıl? Kaçmış her yere ya.
Kanka adam çok hızlı ya, o adam kaçtı. Ultim ne yaptı öyle ya?
Oğlum fena kombolaydı be.
<laughs>
Adamlar 4-5 kişi yedi oğlum bu arada. Ben şu adamlara dogs yazayım ya.
Dogs.
Dogs. Getting carried by platform players and his friends.
<laughs> Ben de şey yazayım kanka. GG Notch. <laughs> GG Notch. <laughs>
<laughs> Ama hak ettiler bu play'i. Oyun sonunu bekletiyorum.
Kanka bu draft yapıp early kazanmayı beklemesinler lütfen ya.